Cosa, akıllı radyatör vanasının montajı için vananın arka kapağını çıkararak petek vana gövdesine ok işareti yukarı gelecek şekilde montajını gerçekleştiriyoruz. Vanayı pil taktıktan sonra peteğe monte ettiğimiz arka kapağı takarak açıyoruz. Ekranda kare sembol çıkarak valf kalibrasyon yapacaktır ve sonrasında hedef sıcaklık ekrana gelecektir. Valfi sağa ve sola çevirerek hedef sıcaklığı düşürüp arttırabilirsiniz. Vananın iç kısmında yer alan eşleşme tuşuna 2 saniye basarak vanayı eşleştirme moduna alıyoruz. Ekranda eşleşme sembolünün yanıp söndüğünü görüyoruz. İnternet köprüsünün de arka kısmında bulunan eşleşme butonuna basıyoruz ve eşleşme durumu ışığının yanıp söndüğünü görüyoruz. Eşleşme işlemi gerçekleştiğinde vana üzerindeki eşleşme sembolü hızlı olarak yanıp sönecek ve internet köprüsünün eşleşme durum ışığı sabit olarak yanacaktır. Cosa'yı cepten kontrol edebilmeniz için Cosa'nın evinizin kablosuz internetine bağlantısının yapılması gereklidir. Bunun için Cosa internet köprüsünü internete bağlamanız yeterli olacaktır. İnternet bağlantısını yapmadan önce Cosa mobil uygulamasını indiriniz. Kullanıcı kaydını tamamladıktan sonra yeni bir ev oluşturunuz.
Ürün seçim ekranına geldiğinizde Cosa İnternet Köprüsü'nü seçiniz. İnternet köprüsünü bağlantıya hazır hale getirmek için arkasında yer alan reset butonuna basarak ağ ayarlarının yapılması için hazır hale getiriyoruz. Wi-Fi LED'i iki farklı şekilde yanıp sönmektedir. Uygulama üzerinden doğru LED'in olduğu seçeneği seçerek uygulama üzerindeki kurulum adımlarını dikkatle takip ediyoruz. Videoda cevabını bulamadığınız her türlü destek ve öneriler için bize Cosa Self Servis'ten ulaşabilirsiniz. Mobil uygulamanızın yardım bölümünden veya Cosa Self Servis üzerinden ürününüze ait kullanım kılavuzu ve mobil uygulama kullanım kılavuzunu da incelemeyi unutmayın. Cosa'yı tercih ettiğiniz için teşekkür eder, tasarruf ve konfor dolu günler dileriz.